Herkese merhaba. Umarım iyisinizdir. Bir saniye tatlım. Kedim benden birazcık ilgi bekledi de onunla ilgilenip hemen geri döndüm. Dün gece çocuklar uyuduktan sonra biraz zor bir an yaşadım. Neydi bu zor an? Anlatayım hemen size. Dün gerçekten çok yoğun bir gün geçirdim. Çocuğu okula gidenler bilir. Yerli malı haftası vardı. Yani ekstradan dışarı birkaç kere çıkmam gerekti ve evdeki işleri de aksattırmadan devam etmem gerekti. Dışarı çıkınca inanılmaz yoruluyorum. Neden bilmiyorum. Hani ev sakinliğine sanırım çok alışkınım. Bu yüzden dışarı çıkınca işte insan sesleri, farklı insanları görmek, beyin yorgunluğu, kulaklarımın yorgunluğu vesaire derken eve döndüğümde kendimi çok yorgun hissetmiş oluyorum. Ve dün de böyle anlardan biriydi. Çocuklarım yaprak sarması istemişti benden. Bir anneden yaprak sarması istersen o anne durur mu? Durmaz. Sarmaya başladım. Aslında şöyle de yapabilirdim. Yoğun olmadığım bir günde bu işi yapabilirdim ama yine de çocuklarım istediği için hani bir an önce onları yemelerini istedim. Çünkü bu beni çok tatmin ediyor. Onların istediği şeyleri hazırlamak çok tatmin edici bir duygu gerçekten. Ama kaş yapayım derken göz çıkardım. Küçük kızım okuldan geldi ve konuşmayı gerçekten çok sever. Ben de büyük bir hayranlıkla dinlerim onu çoğu zaman. Bazen dinlemem. Dedim ya, yorgunluk işte. Büyük bir heyecanla işte anne bugün okulda şöyle oldu, arkadaşım bana şunu dedi, şunu yaptık vesaire ve yüksek bir ses tonuyla söylüyor. Çünkü çok heyecanlı. Kafam o kadar ses kaldırmıyordu ki anneciğim birazcık sessiz olur musun? Çok yorgun hissediyorum kendimi dedim. Neyse, sustu tabii yavrucuğum. Önündeki tabağından bir şeyler yemeye devam etti. Her neyse, dünü bitirdim. Çocukları uyuttum. En son ben de kendimle baş başa kaldığım zaman dilimine geldim. Çocukları uyuttuktan sonra YouTube Shorts'larda biraz gezindim. Bir konuşma kesitine rastladım. Orada bir çocukla nasıl ilgilenirsiniz biliyor musunuz? Hani ona hediyeler alarak, oyuncaklar vererek vesaire değil. Size heyecanlı heyecanlı bir şey anlattığında şöyle gözlerine bakıp 30 saniyenizi ayırmak. Buyur anneciğim, anlat tatlım dinliyorum deyip onunla ilgilenmeniz lazım. Böylece çocuk kendini değerli hisseder. Aman Allah'ım, o nasıl bir vicdan ağrısıdır. İşte böyle öpüyorum, kokluyorum, biraz sert öpüyorum. Uykudan uyansınlar ve belki o da beni öpmeye devam eder falan diye. Gerçekten çok berbat hissettim. Çünkü çocuğum bana heyecanlı bir şekilde bir şeyler anlatıyordu ve ben çok yorgun olduğum için anneciğim yorgunum sonra konuşalım mı dedim. Aslında sadece çocuklar için de değil. Kendi başınıza geldiğini düşünün bunun. Gerçekten berbat bir his. Bundan sonra olabildiğince, gücüm yettiğince bunu yapmamaya çalışacağım. Zaten yapmamaya çalışan biriydim ama Ekstradan dikkatli olacağım. İşimi gücümü bırakıp evet yani birkaç dakikamı ayırabilirim. Ve birkaç dakika sonra anneciğim anlattıklarından çok keyif aldım ya da anlattıklarını bende merak uyandırdı. Devamını yemekten sonra anlatır mısın vesaire gibi şeyler söyleyebilirim. Neyse, büyük bir vicdan azabıyla hemen uyumaya çalıştım. Çünkü hemen uyumalıyım ki sabah olsun ve ben çocuğumun gönlünü alabileyim diye sabahı düşleyerek uyudum. En nihayetinde dünü atlattık. Bugün yeni bir gün ve ben şunu fark ettim. Bazen hiçbir şey yapmak istemiyorum ama hiçbir şey yapmama lüksüm olmuyor. Çoğumuzun böyle. O yüzden konuşuyorum kendinizi yalnız hissetmemeniz için. Ya da belki yorum yaparsınız, ben de böyleyim dersiniz ve ben de kendimi yalnız hissetmem. Şikayet etmenin, keyif almanın tam olarak neresinde durmalıyım sorusunu sık sık kendime soruyorum. Çünkü aslına bakarsanız çok fazla iletişime açık bir topluluk değiliz. Herhangi bir şeyden şikayet etmeye başladığınız anda ya seninki de dert mi deyip cebinden kendi dertlerini çıkaran biridir muhatabınız. Ya da derdinizi anlattığınız anda Allah'a karşı nankörlük ediyorsun diyen insanlar da oluyor karşımızda ve biz içimize kapanıyoruz. Halbuki konuşmak insanın en büyük ihtiyacı. Ama bu dengeyi nasıl sağlayabileceğimi bilmiyorum. Kendime sorular sordum. Mesela hafta sonları çok mutlu oluyorum. Çünkü şöyle söylüyorum kendime. Evet, bugün çocukları okula bırakmayacağım, onları okula hazırlamayacağım. Beslenmeler, saçlarına işte gidip gelmesi, ödevler falan. Kafamda büyüyor bazı anlar. Onun dışında evdeki oyuncak dağınıklıkları, işte ışık açma kapama düğmelerinde yağlı parmak izleri, kapının camında, tuvalet aynasında köpüklü parmaklar. Bu arada şöyle bir şey oldu. Köpüklü parmakları neden söyledim size? Geçenlerde büyük kızım Hafsa ellerini yıkarken, elleri köpüklüyken aynaya parmak izlerini böyle beşi birden elini böyle izler bırakmış. Ben de bunu silmeye kıyamadım. Onlar okuldayken, evde yokken o parmakları görmek, o el izlerini görmek bana keyif verdi. Ama tabii bir müddet sonra sildim. Şöyle bir 5-6 gün o öyle kaldı. Sonra sildim ben bunu. Sildikten sonra kızım sildiğimi fark etti. Anneciğim bunları neden sildin dedi. Kızım onları bir müddet aynada tuttum. Çünkü onları görmek siz okuldayken bana keyif veriyordu. Ama artık burayı temizlemem gerektiğini söyledi. Aa anneciğim hoşuna gittiyse bir daha yapayım dedi. Hayır canım, ağır ol. Hayır. Onu demek istemedim. Her neyse, tekrarını yapmaması gerektiğini söyledim tabii. Günlük hayatım, işleri.
bazen beynimizde büyüyebiliyor. Aslında bir yandan da bunlar benim şükrettiğim şeyler. Evet, her gün yemek hazırlamak zorundayım. Bu hazırlık süreci, sunma süreci, daha sonrası çetrefilli bir iş yani. Bir kadın gerçekten mutfaktan çıkamıyor. Evin iş ağırlığının %90'ı mutfakta tamamen. Sonra kendime dedim ki ya şükürler olsun. Sıcak suyum var. İstediğim zaman suya ulaşabiliyorum. İstediğim anda çocuklarımın canları ne istiyorsa onları hazırlayabiliyorum. Gerçekten minnettarım Allah'a. Bunlar olduğu için işte çamaşırlardan şikayet ediyorum, öyle mi? Evet, çamaşırlarım var. Demek ki çeşit çeşit çocuklarımın şık görünebileceği, onları sıcaktan ya da soğuktan koruyabilecek kıyafetleri var. Çocuklarımın okul rutini var. Demek ki bunu karşılayabilecek maddi durumum var. Bunu karşılayabilecek mental ve fiziki sağlığım var. Sonra bu şikayet ettiğim her şeye minnet ederken buldum kendimi. Öyleyse ne demek istiyorum aslında ben? Aa, bugün çok yorgunum, aa, şimdi şu işi yapacağım vesaire derken ne demek istiyorum? Aslında gerçekten minnettarım. Şükürler olsun Rabbime. Ama bunları yaparken, bunları söylerken ben onaylanma ihtiyacından dolayı söylüyorum sanırım. Ne bileyim, zaten çocuklarımı şikayet etmiyorum hiçbir zaman. Bilmiyorum, onlar da çok zekiler. Belki söylenirken ben farkında olmadan duyuyorlardır bazen beni ama çok söylenen biri olduğumu da düşünmüyorum bu arada. Eşime vesaire hani söylüyorum, aa yoruldum, şunları yaptım, bunları yaptım. Aslında hepsini onaylanmak için söylüyorum. Aslında bunlar şikayetçiyim ve bir daha kirli çamaşırlarınızı yıkamak istemiyorum. Bugün aç uyuyacaksınız falan demek istemiyorum tabii ki. Sadece sen olmasan ne yapardık demesini bekliyorum. Ya da gerçekten çok güçlü ve fedakar birisin. Çok teşekkür ediyorum. Ben de senin için bir şeyler yaptım bak denmesini bekliyor olabilirim. Hepimiz aslında sanırım şikayetlerimizi onaylanmak için yapıyoruz. Gerçekten böyle anlarda uzatılan minik eller o kadar kıymetli oluyor ki geçen gün, hatta 2 gün üst üste eşim evi süpürdü. Bu da bana bir yarım saatlik bir zaman dilimi kazandırdı. Dahası beynimdeki bu yükü kaldırdı. Gözümde büyüyordu çünkü. Ve gözümde büyümesine rağmen yapıyordum, yapmak zorundaydım. İki çocuklu bir evdesiniz ve ev günde en az 2 kere falan süpürülüyor. Eşim süpürünce o kadar rahatladım ki böyle gözlerim ışıldadı. Teşekkür ettim kendisine. Sonra kedinin kumunu temizlemek için banyoya girdim ve bu işlemi yapmaktan nefret ederim. İstemiyorum, berbat kokuyor, berbat, berbat. Pis bir işlem kedi kumu temizlemek. Komple temizlenip komple kutunun yıkanma zamanı gelmişti. Elimle poşetle banyoya girdim. Eşim ne yapıyorsun? O poşet ne için dedi. Kedinin kumunu temizleyeceğim dedim. Ben temizledim zaten dedi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım ne?
Ne yaptın? Böyle oldum <laughs> gerçekten. Çok mutlu oldum. Şimdi sizinle konuşmak istediğim asıl konuya geçmek istiyorum. Limerence diye bir kavram var. Belki duymuşsunuzdur. İnsanların ilk aşık olduklarında yaşadıkları o yoğun saplantılı, heyecan dolu hal. Ama öyle romantik filmlerdeki seni sonsuza kadar seveceğim tarzı bir şey değil. Daha çok karşındaki insanı idealize ediyorsun. Ama çoğu zaman bu hislerin gerçekle alakası olmuyor. Karşındaki insana karşı absürt bir hayranlık geliştirdiğin, kendi aklınla savaştığın bir süreç bu. Seçtiğin bedene hayalindeki karakteri giydirdiğin ve buna inanmakta ısrarcı olduğun bir denge bozukluğu. Limerence sırasında karşındaki insana dair her şeyi mükemmel hayal ediyorsun. O insanın çoraplarını kirli sepetine atabildiğini, bulaşıkları tezgaha bırakmadığını ve hayatındaki kimseye ters davranmadığını varsayıyorsun. Tam bir illüzyon yani. Çünkü aslında Limerence karşındakinden çok seninle ilgili. Senin eksikliklerin, senin hayal dünyan ve senin tamamlanma ihtiyacın. Bu büyülenme hali kimlere yaşanıyor? Bazen hayatınızdaki kişiye de bu Limerence zımbırtısına dahil ediyorsunuz. Bazen platonik olarak da yaşanıyor. Bir roman yazarına, işe giderken seninle aynı saatte yoldan geçen o adama, kadına, şarkılarını dinlediğin bir şarkıcıya. Ben bir tek eşine Limerence olan görmedim bak. Keşke evlenince olsa. Bu kulağa o kadar da berbat gelmiyor. Eşinle tartışıyorsun ve oturup 52 bin ışık yılı uzakta kalmış yaptıklarının dahi hesabını beyninde tek tek görüyorsun. Ne vardı yani Limerence olsaydık eşimize? Yok, aslında o böyle demek istemedi deseydik, gerçeklerle yüzleşmeseydik. Kemal'im yapmaz deseydik. Birazcık obsesyon adam öldürmez ya canım. Kategorilerde bunu görmedim ama siyasetçilere de yaşanıyor bence bu kavram. Sahip olduğu siyasi akımın öncüsü, lideri tuhaf bir fiil sergilediğinde ne yapıyor çoğu kişi? Aslında öyle yapmak istemedi. Şunu yapacak ama önünde böyle engeller var. Evet, ağzından bu laf çıktı ama kesinlikle bunu yapmak istemedi. Aslında o lafın alt metninde şu var. Bla bla bla. Yani biz mizah ve limerence ülkesiyiz aynı zamanda sevgili dostlar. Ama limerence'ın iyi yanları hiç mi yok? Var kardeşim, olmaz mı? Kişiye kendini canlı hissettiriyor. Bütün o heyecan, adrenalin, hayaller, kendini tekrar 15 yaşında hissetmek gibi. Kötü durumda olan dünyadan bir anda gözlerini kapatarak kendini uzaklaştırma şeklin. Savunma mekanizman yani.
Ama bunun bir bedeli var. Genelde akıl sağlığından birazcık çalıyor. Çünkü Limerence sırasında objektif düşünmek neredeyse imkansız. Bu da en nihayetinde hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Son olarak Limerence'ın bir son kullanma tarihi var. Genelde 6 aydan 3 yıla kadar sürebiliyor. Ya gerçekler su yüzüne çıkıyor ya da beyin bu kadar yoğun bir duyguyu sürdüremiyor. Kısacası Limerence, insan olmanın çok insani ama aynı zamanda çok yorucu bir parçası. En az bir kez yaşamışızdır ya da yaşıyoruzdur. Ailevi ilişkilerimizde, arkadaş yaşantımız ya da romantik düşüncelerinizde ama çoğumuz farkında bile değiliz. Limerence bir nevi kendi hayal gücünle baş başa kalmanın en dramatik hali. Böyle bir durum yaşıyorsanız psikolojik yardım almanızı tavsiye ederim. Çünkü bu gerçekten kopmanız anlamına gelebilir.
Çorabını kirli sepetine atan adam mı lan sen?
Bu konuyu da aramızda konuştuğumuza ve Limerence olan tanıdıklarımıza iki tokat sallayıp kendine gel dediğimize göre bir diğer konumuza geçelim. İyi ve kötü çelişkisi. Ben bunun ayrımını yapmakta da zorlanıyorum. İyilik ve kötülük insan doğasının iki yüzü gibi iç içe geçmiş, birbirinden koparılamayan bir gerçeklik ve tarih bize bunu defalarca kanıtladı. Nice liderler var ki kendi halkını korumak misyonuyla savaş başlattı. Şehirleri yerle bir etti. Bombalarla yıkılmış hayatların üstüne zafer bayrakları dikti. Ama akşam eve döndüklerinde gözlerinden şefkat akan bir baba olarak çocuklarını kucakladı. Onların saçlarını okşadı. Peki biz bu lideri nasıl tanımlarız? Bir katil mi? Bir baba mı? Yoksa her ikisi birden mi? Nice suçlular kanlı elleriyle bir yandan can alırken diğer yandan yaşlı annelerine çorba içirdi. Nice hırsızlar başkalarının malını çaldığı parmaklarla çocuklarının gözyaşlarını sildi. Kötülük ve iyilik insanın içinde sürekli bir çatışma halindedir. Birbirine karışır, bulanık bir göl suyu gibi. Hitler'e bakalım. İnsanlık tarihinin en karanlık figürlerinden biri. Peki o hiç bebek olmadı mı? Dünyaya geldiğinde masumca beşiğinde uyumadı mı? Yoksa o kundaktayken bile sol eli havada ve diş fırçası bıyığıyla etrafta bugün kaç Yahudi öldürsem diye planlar mı yapıyordu? Masumiyetle doğan bir insanın milyonları öldüren birine dönüşmesi neyin göstergesi? Bir zamanlar gülüşlerinde ışık olan bir çocuk nasıl oldu da bir milletin karanlığına dönüştü? Ivan Vasilyeviç'i düşünün. Tarih onu Korkunç Ivan olarak anıyor.
Yüz binlerce insanın kanını dökmüş bir hükümdar. Ama sonra hayal edin. Karanlık gecelerde yatağına uzanmış, huzurlu bir uykuya dalan bir adam. O an sadece bir insan. Gözleri kapanmış. Ne bir hükmeden ne de bir cellat. Onu o anda görseniz kötü diyebilir miydiniz? Ya Kazıklı Voyvoda, tarihin işkenceleriyle anılan Vlad Tepes. Umarım doğru telaffuz ediyorumdur. O dehşet veren hikayelerin kahramanı acaba bir gün yolda aç kalmış bir kediyi fark edip sırtını sıvazlamadı mı? Onun da elinden bir şefkat anı geçmiş olamaz mı? Peki bu onu iyi biri yapar mı? Kötülük saf bir suya düşen alkol damlası gibidir. Her damlanın etkisi farklıdır. Kimini sarhoş eder, kimini sadece biraz kirletir. Ama su artık asla o eski saf su değildir. Belki de insanı yargılamak, onu siyah ya da beyaz bir kutuya koymak bu yüzden imkansızdır. İnsan dediğimiz varlık ne bütünüyle iyidir ne de saf kötüdür. Gri bir gökyüzü gibidir. İçinde her rengin bir parçasını taşır. Sahi, siz bir insanın yalnızca kötü ya da iyi olduğunu söyleyecek kadar cesur musunuz? Eğer değilseniz belki de öncelikle insanı anlamayı seçmelisiniz. Onun çelişkilerini, zayıflıklarını, ışıkla gölge arasındaki yerini. Şimdi soruyorum size. İyilik nedir, kötülük nedir? Daha da önemlisi, bir insanı iyi ya da kötü yapan şey nedir? Tarihe bakıyoruz. Milyonlarca insanın kanına giren liderler, savaştan sonra eve dönüp çocuklarıyla saklambaç oynuyor. Korkunç bir ironi değil mi? Ama gerçek bu. İnsan dediğimiz şey bir paradoks yumağı. Ya da örnekleri biraz daha özelleştirelim. Çevrenizde nefret ettiğiniz insanlar olmuştur. Görmeye bile katlanamadığınız, en yakın dostunuza bir gün onun gibi bir insan olursan beni hemen öldür diye tembihlediğiniz birileri olmuşsa eğer, o nefret ettiğiniz kişinin hayatına bakın. Nefretinizin arkasında duracağınız onlarca haklı sebebiniz var, evet. O kişi ya da kişileri görmeye dahi katlanamıyorsunuz ama nefretinizin öznesi olan o kişi olmadan hayatını sürdüremeyecek kişiler de olabilir mi? Onu özleyen, onu iyilikle yad eden. İnsan doğası ne kadar karmaşık. Hiç kimse saf iyi ya da safi kötü değil. Onları tanırken bizimle en çok eşleşenleri seçiyoruz. Yalnızca iyiliği değil, kötülüğüne kendimizi denk insanları çekiyoruz hayatımıza. İnsan madalyonunun iki yüzü var. Madalyonun hangi yüzünü göstereceğimiz biraz bize, biraz da ki karşıdaki kişinin bizimle kurduğu bağa bağlı. Peki siz genelde hangi tarafını kullanıyorsunuz madalyonunuzun?
Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Kimi büyük, kimi böcek, kimi kul. Merak edip hiçbirini sordum mu? Bunlar neden nedenini sordum mu?